Ülkemizde uzun zamandır devam eden ve bir süre daha sürecek enflasyon problemi yaşıyoruz. Peki paramızı enflasyondan nasıl koruyacağız? Yapılması ve yapılmaması gerekenleri size anlatalım. Fazlaca yapılan ve büyük yanlışlardan birisi zaten paramız eriyor diyerek normalde yapılmayacak harcamalar ve lüks. Maalesef hayatı yaşarken geleceğimizi de düşünmemiz gerekiyor ve ihtiyaç harici harcamalardan kaçınıp paramızı yöneterek onu koruyup artırmaya çalışmalıyız. Tasarruf edilen parayı nakit tutmak, harcamaktan daha kötü bir hareket olacaktır. Elde olan parayla öncelikle ihtiyaç olan uzun ömürlü ürünleri alıp koymak, bunları da olabildiğince taksitle almak gerek. Tüm bunlar sonrası en önemlisi paramızın değerini korumak ve çoğaltmak. Faiz, dolar, altın veya araba alarak enflasyonu yenmek pek mümkün değil. Daha fazla bilgi için abone olmayı ve sorularınız için yorum yapmayı unutmayın.